Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda eşelon matrisine bakacağız. Eşelon matrisi nedir? İngilizce olarak görüyorsanız row echelon form şeklinde de duymuş olabilirsiniz. Öncelikle bir matris ele alalım. Bu matristeki dikey elemanlara sütun, yataydaki elemanlarımıza satır diyorduk. Şimdi eşelon matrisi olması için şartlarımız bulunmakta. Birinci şartımıza bakacak olursak her satırın sıfırdan farklı ilk elemanı 1 olmalıdır. Diğerlerinin bir önemi yoktur. Örneğin ilk satırımıza baktığımız zaman 1 ile başlamış. Daha sonra 1, 3, 5, 4, 2. Diğerlerinin bir önemi yok. İkinci satırımızda 0, 0, 1, 2, 7 elemanları bulunmakta. Sıfırdan sonra gelen ilk elemanımız 1 olmalı. Şartımızda bu vardı. Üçüncü satırımıza bakıyoruz. 0, 1, 3, 1, 4. Sıfırdan sonra gelen ilk elemanımız 1 olmalı. Daha sonraki elemanlarda 1 gelebilir, 0 gelebilir. Diğerlerinin bir önemi olmuyor. İkinci şartımıza geçecek olursak her satırda 1 olan ilk elemanın altındaki elemanlar 0 olmalıdır. Yani bu şekilde matrisimize bakacak olursak ilk elemanımız 1 olmuş. En üstteki sol elemanımız 1. Daha sonra ikinci satıra baktığımız zaman 0, 1, 2, 1, 3. Sıfırdan sonra gelen ilk elemanımız 1. İlk kuralımızı sağladı. Üçüncü satırımıza baktığımız zaman 0, 0, 0, 1, 5. Sıfırdan sonraki gelen ilk eleman 1. Bu da ilk kuralımızı sağladı. Peki ikinci kuralımız, birlerin altında kalan elemanlar 0 olmalı. Buraya baktığımızda iki elemanımız da 0, buradaki tek elemanımız da 0. Bu da ikinci şartımızı sağlamış oldu. Bu aslında bir row echelon form halinde bir matris. Diğer bir kuralımıza baktığımız zaman birler sağa doğru basamak halinde olmalıdır. Ve de hepsi sıfırdan oluşan satırlar varsa en aşağıda olmalıdır bunlar. Hepsi sıfırdan oluşan satır veyahut da satırlar varsa iki tane de olabilir, bir tane de olabilir. Bunlar en aşağıda olmalıdır. Yani burada matrisimize baktığımız zaman ilk elemanımız, ilk satırımız 1 ile başlamış. Daha sonra ikinci satıra baktığımız zaman 0, 1, 7, eksi 4. Sıfırdan sonra gelen ilk elemanımız 1. Üçüncü satıra baktığımız zaman 0, 0, 0, 1. Sıfırdan sonra gelen ilk elemanımız 1. İlk kuralı tüm satırlar sağlamış. Daha sonra birlerin altına baktığımız zaman birin altındaki iki elemanımız 0, birin altındaki tek elemanımız 0. Bunun altında zaten bir satır yok. Buradaki elemanların hepsi 0 olduğundan dolayı ikinci şartımızı da sağlamış bulunmakta. Birler basamak halinde ve sağa doğru gitmeli dedik. Buraya baktığımızda 1, diğer bir bunun sağ tarafında altında kalacak. Diğer bir bunun sağ tarafında altında kalacak.
Matrisimizin boyutuna göre burada bir sütun atladıktan sonra biri gelmiş. Burada iki sütun atladıktan sonra bir ifadesi gelmiş. Bu fark etmeyecektir. Sonuçta sağ tarafa doğru ilerleyen bir basamak bulunmakta. Matrisimizin boyutuna göre bir sütun da atlayabilir, iki de atlayabilir, üç de atlayabilir. Önemli olan sağ tarafa doğru basamak halinde birlerin gitmesidir. Yani bu şekilde değildir. Nasıl? İlk satıra baktığımızda 1 ile başlamış. İkinci satıra baktığımızda 0, 0, 0, 1, 2 şeklinde sıfırdan sonra gelen ilk elemanımız 1. Üçüncü satırda ise 0, 0, 1, 0, eksi 8 şeklinde devam etmiş. Sıfırdan sonra gelen ilk elemanımız 1. Bu kuralımızı, bu şartımızı sağlıyor. Fakat baktığımız zaman birden sonra sağa doğru gidiyor ve buradan sola doğru tekrardan bir geçiş yapmış. Bu şekilde bir matris eşelon formda olan bir matris değildir. Örneklerimize bakalım. 2'ye 5 boyutlu bir matris bulunmakta. 1, 2, eksi 5, 0, 7. İlk elemanımız 1'den oluşuyor. Daha sonraki ikinci satıra baktığımız zaman 0, 1, 0, 5, 8. Sıfırdan sonra gelen ilk eleman 1. Buradan sonra 0 gelmiş, bunun bir önemi yok. Veyahut da 1 gelmiş, bunların bir önemi yok. Sıfırdan sonra gelen ilk elemanımız 1 olmalıydı. 1 mi? 1. Ve de sağ tarafa doğru basamak halinde gitmiş mi? Gitmiş. Bu matris eşelon form halinde bir matristir. İkinci örneğimize baktığımız zaman 1, eksi 3, 5, 7. 1 ile başlamış. Daha sonraki satıra baktığımız zaman 0, 0, 1, 2. Sıfırdan sonra ilk elemanımız 1. Üçüncü satıra baktığımız zaman 0, 0, 0, 1. Sıfırdan sonraki ilk elemanımız 1. Dördüncü satır ise tamamı sıfırdan oluşan bir satır bulunmakta. Birlere baktığımız zaman bütün birler sağ basamak halinde şekle uyuyor. Hepsi sağ tarafta alt alta gelmiş oluyor sağ tarafa doğru. Dördüncü kuralımız vardı, dördüncü şartımız. Eğer bir matriste bir satır tamamen sıfırdan oluşuyorsa veyahut da birden fazla satır tamamen sıfırdan oluşuyorsa bu satırlar en aşağıda olmak zorundaydı. Bunu da sağlamış, dört kuralımızı da sağlamış. Bu matris row echelon formu halindedir. Diğer bir örneğimize baktığımız zaman 1, 0, 0, 0 ilk elemanımız 1. Daha sonra tamamı sıfırlardan oluşan bir satırımız bulunmakta. Ardından 0, 0, 1, 0 şeklinde sıfırdan sonraki ilk elemanımız 1 olan bir satır bulunmakta. Burada tamamı sıfırlardan oluşan satırımız ikinci satırda olduğu için bu matris row echelon formu halinde değildir. Örnek sorumuza bakacak olursak nasıl bir soru gelebilir bize? Bize bir matris verebilir soruda ve bu matrisi eşelon forma getiriniz diye isteyebilir bizden.
Öncelikle bu matrisimizi şu şekilde alalım buraya. Gauss yok etme yöntemi gibi elementler satır işlemlerini uygulayarak row echelon formuna uygun hale getirmeye çalışacağız. Burada ilk elemanımız 1 olmak zorundaydı, 1 olmalıydı. Bu yüzden bu iki satırın yerlerini değiştirebiliriz. Yani R1, R2 işlemini yapabiliriz. Birinci satır ile ikinci satırı yerlerini değiştir. Bu şekilde yaptığımız zaman oluşacak matrisimiz 1, 2, eksi 3, 30, 2, eksi 1, 4, 5 şeklinde üçüncü satırımız zaten aynı şekilde kalacak. Daha sonraki işlemlerde birin altında kalacak olan elemanlar 0 olmalıydı. Bu yüzden 2 ve 1 elemanını 0 yapmak zorundayız. Bu sebepten dolayı birinci satırı eksi 2 ile çarpıp ikinci satırı eklediğimiz zaman ve ardından birinci satırı eksi 1 ile çarpıp üçüncü satırı eklediğimiz zaman burada bulunan 2 ve 1 elemanını 0 yapmış oluyoruz. Yani oluşacak matrisimiz bu şekilde gözükecektir. 1 çarpı eksi 2 eksi 2 artı 2 daha 0. Bu şekilde ilk elemanımızı elde ettik. 2 çarpı eksi 2 eksi 4 eksi 1 daha eksi 5. İkinci elemanımızı elde ettik. Eksi 3 çarpı eksi 2 eksi artı 6 yapar. 6 4 daha 10. Bu şekilde üçüncü elemanımızı elde ettik. 30 çarpı eksi 2 eksi 60 artı 5 daha eksi 55. İkinci elemanımızı, son elemanımızı elde etmiş bulunmaktayız. Aynı şekilde üçüncü satır içinde işlemleri yapıp üçüncü satırımızı da 0, eksi 3, 4, eksi 5 olarak elde ettik. Bundan sonra sıfırdan sonra gelecek olan ilk elemanımız 1 olmalıydı. İkinci satır için işlemlere başladık. Eksi 5'i 1 yapmamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı ikinci satırı eksi 1 bölü 5 ile çarpıyoruz. Yani eksi 5'e bölüyoruz satırımızı. İkinci satırımızı böldüğümüz zaman oluşacak olan matrisimiz 0, 1, eksi 2, 11 elemanlı ikinci satıra sahip olacak. Buradan sonraki işlem tekrardan birin altında kalan elemanımızı 0 yapmak olacağı için eksi 3'ü 0 yapmaya çalışacağız. Bu sebepten dolayı ikinci satırımızı 3 ile çarpıp üçüncü satırımıza ekliyoruz. 3R2 artı R3 işlemlerini yapacağız. Böylelikle yeni oluşacak matrisimizin üçüncü satırı 0, 0, eksi 2, 18 şeklinde olacaktır. 1 çarpı 3, 3, eksi 3 daha 0, eksi 2 çarpı 3, eksi 6, artı 4 daha eksi 2, 3 çarpı 11, 33, eksi 15, 18 elde ederiz.
Daha sonra sıfırdan sonra gelecek elemanımız 1 olacağı için 3. satır için baktığımız zaman eksi 2'yi 1 yapmak zorundayız. Bu sebepten dolayı 3. satırımızı eksi 1 bölü 2 ile çarpacağız. Yani 3. satırımızı eksi 2'ye bölmüş olacağız. Bu işlemi de yaptıktan sonra elde edeceğimiz matris bu şekilde gözükecektir. Birlere baktığımız zaman her satırda sıfırdan sonraki ilk elemanımız 1. Birler basamak halinde sağ tarafa doğru basamak şeklinde devam ediyor. Ve de birlerin altında kalan elemanımız 0. Elemanlarımız 0. Bu şekilde olduğu için bu matrisimiz, elde ettiğimiz matris row echelon formu halindedir. Eşelon matris halindedir. Sorumuz bize bu şekilde gelebilirdi. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.